Ramazan Özkan'ın cenazesi annesi Sabihan Özkan'dan alınan DNA örneğinin uyumlu çıkmasının ardından ailesi ve yakınları tarafından bu sabah defnedilmek üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morgundan alındı. Acılı anne Sabihan Özkan, cenazesinin morgdan çıkarılması esnasında, "Oğlum, oğlum," diyerek gözyaşı döktü.
Onun nereden haberi olacak? Babasının haberi yoksa onun nereden haberi olacak? Allah'ım, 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 gitti Allah'ım! Allah'ım neden aldın Allah'ım? Biz varken Allah'ım neden Allah'ım?
Antalya'nın Kemer ilçesinde denizin 500 metre açığında, 8 gündür kayıp olarak aranan ve ayakkabısından üniversite öğrencisi Ramazan Özkan'a ait olduğu düşünülen ceset için annesi Sabihan Özkan'dan alınan DNA örneği uyumlu çıktı. Aile, bu sabah gözyaşları içerisinde Ramazan Özkan'ın cenazesini Antalya Adli Tıp Kurumu morgundan aldı. Acılı anne, cenazesinin alınması sırasında, "Oğlum, oğlum," diye ağlayarak gözyaşı döktü.
Onun nereden haberi olacak? Babasının haberi yoksa onun nereden haberi olacak? Allah'ım, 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 gitti Allah'ım! Allah'ım neden aldın Allah'ım? Biz varken Allah'ım neden Allah'ım?
Ramazan Özkan'ın ölüm belgesi kayıtlara adli vaka olarak geçti. Geçtiğimiz hafta saat 13 sıralarında Kemer ilçesi Kiriş Koyu açıklarında denizin üzerinde ceset gören vatandaşlar durumu, Kemer Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler, cesedi Kemer Marina'ya getirdi. Bölgeye, nöbetçi Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekipleri sevk edildi. Savcı ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından ceset, önce Kemer İlçe Devlet Hastanesi'ne, ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cesedin 8 gün önce Düden Park'ta kaybolan Ramazan Özkan'a ait olabileceği ihtimali üzerinde duran ekipler, teşhis için aileden yardım istedi. Oğlunu teşhis etmek için yakınları ile birlikte morga gelen Sabihan Özkan, tanınmaz halde olan cesedi teşhis edemedi. Ayakkabısından Özkan'a ait olduğu düşünülen ceset için anne Sabihan Özkan'dan DNA örneği alındı. DNA örneğinin uyumlu çıkmasının ardından Ramazan Özkan'ın cenazesi ailesi ve yakınları tarafından defnedilmek üzere gözyaşları arasında Antalya Adli Tıp Kurumu morgundan alındı.